Salam Turquia.
Türkiye. <laughs> Şöyle bakıyorum. Şunlar sekiz nokta otuz real. Bunlar çalgılar. Şunlar da lif olarak kullanılıyor banyo yaparken filan. Şöyle içini göremedik ama dışarıdan çekelim binayı. Bu tarafa doğru çıkarsak. Ha, şurada bir tane maymun yaşıyor. Arkadaşlar izleri gördünüz. Birkaç tane iz var burada. Martı'yı aşağı atmışlar ya. Bunu nasıl becermişler acaba? Sonradan altı. Geldik Jardim Botanico. Genel olarak görüntüsü böyle. Ve bu sağ taraftan doğru giriş var. Şimdi maskeleri takıp içeri gireceğiz. Bizi böyle ağaçlı bir yol karşıladı. Abim de flamenco formasını giymiş. Geziyor. Burada da Kızılderililer yaşıyormuş ve Kızılderililerin sembolik, onların kültürüne ait hediyelik eşyalar. Şöyle bakıyorum. Şunlar sekiz nokta otuz real. Burada da diğer hediyelik eşyalar. Böyle minyatür oklar yapmışlar. Kap, kacak, kaşık. Orijinal kuş tüylerinden yapılmış bunlar da. Bunlar çalgılar. Şunlar da lif olarak kullanılıyor banyo yaparken filan. E yine tütsüler var burada.
Native of Brazil.
Like, like in Indian.
Inter, Inter, Inter.
Indian, I see. This is a handmade. Handmade.
Cement, é the jungle.
Handmade.
Is, né?
Bunların hepsi ormandan yapılıyormuş. You are all Indian.
Indian, Indian.
Indian.
Tribal, tribal native of Brazil.
Hepsi he hmm.
Uh, my people, name the my people, name the my, my people, name.
Name? Hı hı. Hı hı.
Uh, Guarani, Guarani, Pataxó, Caingangue, Sateré-Mawé, Potiguar, Yaxaninca of Amazônia.
Guarani. Pataxó. Kangangi. Hello.
Turquia,
Türkiye. Ya Türkiye.
Turquia.
Uhum.
Yes, yes, obrigado.
Tem.
Thank you. I will go and back.
E como fala, como habla é, em turco?
Thank Teşekkürler.
Obrigado.
Teşekkürler.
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 Selam Türkiye.
Salam Türkiye.
Türkiye.
Salam Türkiye.
Selam Türkiye.
<laughs>
<laughs> Abi kapıda bir sıra var. Popüler yerlerin dezavantajlarından bir tanesi çok sıra olması. Umarım çok beklemem. Böyle burada güzel bir yapı var. Instagram'da bolca fotoğrafını görebileceğiniz bir yer. Abi insanları görüyorsunuz. Aşırı derecede sıra var içeri girmek için. Ve rezervasyon gerekiyormuş. Bende de rezervasyon yoktu. Dedim ki selamünaleyküm. Abi benim rezervasyonum yok. Obrigado. I am from Turkey. Just a little filming. İçeri girmeyeceğim. Bana dedi ki otuz dakika beklemen gerekiyor. Bu kadar insan rezervasyonu bekliyor. Diyor ki ya diyor içeride bir şey yiyeceksin, içeceksin veyahut da içeri giremezsin. Her gün diyor buraya binlerce kişi geliyor. Ben dedim ki kardeşim ben buradan dedim bir dakikalık görüntü alıp gideceğim. O da kusura bakma birader dedi. Ya parayı vereceksin ya bu diyardan gideceksin dedi. Abi ben de beklemeyeceğim. İnternetten fotoğraf bulabilirsem içerinin fotoğrafını göstereceğim. Şöyle içini göremedik ama dışarıdan çekelim binayı. Abi restorantı göremedik. Maymunları görelim. Burada birçok maymun varmış. Eğer dediler şanslıysan görürsün. İnşallah görürüm ya. Zaten Türkiye'de gezerken de biliyorsunuz yayla, dağ, bayır geziyoruz. Orada da yaban hayatı gözlemlemek bizi çok heyecanlandırıyor. Böyle ormanın derinliklerine gitmek istiyorum ama tabii sık bir orman. Şurada da mağara gibi bir şey var. Oraya da bir bakayım. Pişt. Prenses. Oo. Oh be, serinledim yemin ederim ya. Oh.
Abi Tarzan filminin çekildiği yerler gibi buralar. Şurada şöyle yapay göl muhtemelen. İnşallah. Şu abiye sorayım. Sir, sorry. Uh, can you speak English? You know, just follow Portuguese.
Não, falo português. Você.
Uh, I see. Can I see monkey? Uh, uh. Uh, how, how can I?
Aqui, próximo, tem uns.
Bu tarafa doğru çıkarsam.
É, tem um- one monkey.
Ha, şurada bir tane maymun yaşıyor. Just one monkey.
One- É, é, eu, eu vi um, um agora, agora mesmo.
Hmm. Eğer şanslıysam Agora maymununu görebilirim.
Uhum.
Agora monkey.
É, aqui.
Okay. Obrigado.
Nada.
<laughs> Eyvallah.
Valeu. Macaco prego o nome.
Macaco prego.
Prego.
Obrigado.
Nada.
Obrigado.
Valeu. You're welcome.
Arkadaşlar. You're welcome. Arkadaşlar şu anda gördüm. Anam ufacık maymun. Parmak kadar. Geziyor. Evet. Abi koşayım şöyle. Brezilya'da gördüğüm ilk maymun. Maymuncuk daha doğrusu ufacık bir şey. Abi beni mutlu etmeye yetiyor. Maymuncuk. Şu meyvelerden bahsetmişimdir. Jav meyvesi. Büyük olan meyveler otuz beş kiloya kadar çıkıyor ağırlıkları. Ondan yedi. Ondan bir parça aldı. Ve sonra tekrar köşesine çekildi. O Aa, şurada da çok güzel bir kuş var. Ha, şu anda görüyorum onu, bir saniye. Abi o arkadaşı sormasam buradan böyle basıp geçeceğim ha, hiç yukarı bakmadan. Bak bak bak. Ağaçlarla çok tatlısın sen lan. Gel gel seveyim seni gel. Nasıl gidiyor? Ağaçtan ağaca. Rahat edip bırakayım. Bak abimi görüyor musunuz? Hiç yoksa altmış beş yaşında. Maymunların arasında böyle koşuyor. Sporunu ihmal etmiyor. Şehrin merkezinde bu tarzda çok bahçe var. Yine buraya tahmini bir iki kilometre uzaklıkta bir tane daha bahçeye gitmiştik. Ee, içerisinde Asya'dan, Afrika'dan, Brezilya'dan, Amazonlardan envai çeşit ağaç, bitki, çiçek, Ve kuş türleri. Kuş türlerini pe-, gerçi pek göremedik. Ama, e, her şey var. Çok güzel dizayn etmişler. Ve Brezilyalıların hafta sonlarında gelip vakit geçirdiği, böyle evlenecek olanların gelip fotoğraf çektirdiği. Gözlerim tabii ma-, mangal yapanları falan vardı ama onları göremedim. Öyle güzel bir yer. Burada da böyle bir abi köprü var. Abi burası Türkiye'de olsa muhtemelen şöyle bir patika yoldan giderdim. Gerçi birileri kapatmış yolları. Şuradan deneyelim. Aa, abi burada ne var? Şu an kendimi defineci gibi hissediyorum. <laughs> Arkadaşlar izleri gördünüz. Birkaç tane iz var burada. Şu anda resmen abi rotadan çıktım. Ses. Şimdi uzaklardasın. Ra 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 ra. Ekosu gayet iyi. Ses. Ses bir iki. Ve buradan çıktıktan sonra böyle bir patika yol var. Böyle güzel bir oturak var. Bu Rio'nun ormanlarını, Brezilya'nın ormanlarını abi haşır huşur ses geliyor. Ama hiçbir şey görünmüyor. Ne diyordum? Rio'nun ormanlarını gez gez bitiremezsin. Bu ne abi? Şu anda nereye gittiğimi bilmeden ilerliyorum. Ama çok güzel yapmışlar parkuru. He ne diyorduk? Rio'nun diyorum. Brezilya'nın ormanlarını gez gez bitiremezsin abi. Gerçekten harika. Obrigado. Böyle bizim Karadeniz'i, Karadeniz'i biraz anımsatıyor. Tabi dağların yapısı değil de. Gel yeşilin kırk tonu görebiliyorsunuz. Muhtemelen yemek vereceğim diye geldiler ama inanın size verecek hiç yemeğim yok. Ama çok tatlısını söyleyeyim.
Meyveden bir parça aldı. Hoppala. Ve içinden şunu parçaladı, kabuğunu. Özellikle Brezilyalılar, bu Rio'nun etrafında yaşayan insanlar buraya pikniğe geliyorlarmış bizdeki gibi. Ve piknik yaptıkları esnada birçok maymun yanlarına gelip ellerinden besleniyormuş. Şu anda maalesef yanımda yiyecek olmadığı için kendim besleyemedim. Tekrar çıkışa geldik. Tepemizde yine helikopter uçuyor. Hem güvenlik hem turistik amaçlı uçuşlarmış bunlar. Şimdi abi burada bir de güzel bir göl varmış. Orman havasını aldık. Şimdi bir de göle gidelim. Abi burada da kokonatlar var. Yani gün içerisinde o kadar çok terliyorsun ki ister istemez su ihtiyacın fazla oluyor. Ve e, kokonatları çok fazla tüketiyorlar. Vallahi ben beğenemedim. Tadını çok. O yüzden çok tüketmiyorum. Suya devam. Şimdi göle geldik arkadaşlar. Göl kenarında olunca böyle hemen bir serinlik hissettiriyor. Tabi burada ufak böyle marina gibi bir şey yapmışlar. Hemen gölün yukarısında yine Hazreti İsa'nın heykeli meşhur. Polis abilerimiz hemen çekmişler sotuya, bakın o tarafta arabayı. Aa. Abi şu martılar var ya, martıyı aşağı atmışlar ya. Bunu nasıl becermişler acaba? Abi buranın bir diğer özelliği, burası Rio de Janeiro'nun en pahalı semtiymiş. Ee, normalde biliyorsunuz Copacabana bayağı turistik bir yer. Burası oradan bile pahalı bir yermiş. Bugün Flamengo'nun maçı olduğu için e, aşırı derecede trafik var. Otobüse gidecektik, yine Uber çağıracağız. Otobüse gitsek metroya bineceğiz, yürüyeceğiz. Totalinde iki saat vakit ayıracağız. iki saatlik yolu yarım saatte gideceğiz. Abi şimdi geldik. Yolda gelirken de biraz soru sordum arabayla alakalı. Ee, şöyle bir araba iki bin on sekiz model. Ne kadar diye sordum. kırk bin real, yani seksen bin lira ediyormuş. Ford'un bir arabası, şöyle markası da şu. Müzikle Flamengo takımının müzikleri, şarkıları çalmaya başladı. Eve gidip tekrardan dışarı çıkacağım. Abi bugün maçı izlemek istiyorum. Şu atmosferi bir soluyalım. Uruguay'da olsam Uruguay'da maça gidecektim. İçin, maçı izlemek için burası sadece bir bölüm. Diğer taraflarda da aynı şekilde kalabalık var. Yer bulmak çok zor. Biz de ee, burada maçı izlemek için bir yer bulmaya çalışacağız. Aşırı derecede bir gürültü var. Bakalım.
Abi maça çok az kaldı. Umarım sesimi alabiliyorsunuzdur. Şu anda kupa çıktı. İnsanlar alkışlıyor. Bak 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 bak. Atmosfere gel. Abi Flamengo siyah kırmızı, Palmeiras'ın renkleri de şu anda üzerimde giydiğim formayla aynıymış. Ben bilmiyordum. Ee, adamlar mekana girince bana sordu Palmeiras forması mı diye. Neyse Türk bayrağını gösteriyorum böyle sorun olursa. Öyle problem olmadı. Hem burada yemek yiyeceğim hem de buranın atmosferini yaşayacağım ve size sunmaya çalışacağım. Flamengo maçı başladı. Abi adamlar her şeyi alkışlıyor. İnşallah bugün Flamengo yener, yoksa bu akşam taşkınlık var abi. Rio'da kimseye uyku yok. Adamlar bir hafta öncesinden zaten gürültü yapmaya başladılar. Ve Güney Amerika kıtasının şampiyonu belli olacak bu maçla beraber. Maç Uruguay'da oynanıyor. Bakalım kazanan kim olacak? Maçtan sonra neler olacak? Palmeiras bir, Flamengo sıfır. Abi şöyle yemek geldi, patates pilav. Sesimi çıkarmadan köşede oturup maç izliyorum. Abi Palmeiras bir, Flamengo bir. Abi maç penaltılara kaldı. Heyecan dorukta. O inşallah Flamengo kazanır. Bütün kalbimizle Flamengo'yu destekliyoruz şu anda. Ortam hareketli, canlı. İnsanlar pür dikkat maçı izliyor. Bakalım penaltılar nasıl olacak? Abi maç uzatmalara gitti. Heyecan dorukta. Ve peşine Palmeiras ikinci golü attı. Şu anda Flamengo saldırıyor ama maalesef son üç dakika insanlar pür dikkat maçı izliyor. Meşhur Libertadores'te bakalım kim kazanacak göreceğiz. Felipe Melo Galatasaray'dan tanıdığımız yine sarı kart yedi. Agresif. Son penaltı. Abi sesleri duyuyorsunuz, arka tarafta patlamalar.
Flamengo maçı kaybetti ve bu akşam mu- muhtemelen Rio'da uyku yok. Arkadaşlar yavaştan bir videonun sonuna gelelim. Farklı bir deneyim oldu benim için. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Şimdi kamerayı cebime koymam gerekiyor.